Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi bir Ekim Perşembe günündeyiz. Yani Dolunay'ın hemen bir gün sonrasındayız aslına bakarsanız. Ve Ay tüm gün Boğa burcunda ilerleyecek Perşembe gününde. Ay Boğa burcunda aslında yüceldiği pozisyonda, yani duygusal anlamda kendi huzur ve konforumuzun ön planda olacağı, finansal ve maddi kazançlarımızın belki peşinde olacağımız, alternatif olarak bunları arttırabiliyor muyum düşüncesinde olacağımız, mevcut şart ve koşullarımızı koruma eğilimi içerisinde olacağımız bir süre zarfındayız. Ancak tabii ki Koç Dolunay'ı çok yeni oldu ve biraz da stresli etkilerinden bahsetmiştik önceki gün. Bunun bu şekilde ilerleyebilmesi ve gerçekleşebilmesi biraz zor olabilir. Çünkü Perşembe günü bir tane etkileşim var. O da öğlen saatlerinde Ay ile Satürn arasında stresli şekilde gerçekleşiyor. Ee, Ay işte Boğa burcunda, Satürn Kova burcunda. Burada yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin bir takım engelleme ve kısıtlamalarıyla mücadele etmek veya bunlara maruz kalabilmek yönünde etkiler ağır basabilir aslında. Yani o huzurumuz, konforumuz, biraz daha böyle hani kendi e, istediğimiz şeylerin peşinden koşalım isteği e, burada tam olarak gün yüzüne çıkmayabilir aslında. E, <clears throat> burada özellikle tabii ki şimdi Koç dolunayı olduğu için bir gün öncesinde hani hayatımızda belli ki değişme eğilimi gösterecek bir takım belli başlı konular ortaya çıkacaktır. Eğer ki ortaya çıkmadıysa hani bu boğa e, ay boğada olduğu için Perşembe günü özelinde biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gereken, e, biraz daha hani işler, konular, olaylar ne yöne doğru gidiyor anlamamız gereken ve buna göre stratejiler kurmamız gereken bir günde olduğumuzu hatırlatmış olayım. Satürn stresli etkileşimi olması, bunu hissederken veya e, belli bir nadasa bırakma durumu e, içerisindeyken e, arzu ettiğimiz yönlerde gelişmesini engelleyebilir, kısıtlayabilir. Hiç moralimizi bozmayalım. Günün sonunda hani bu dolunayın teması neyse zaten çok kısa bir süre zarfı içerisinde bunun sonuçlanması söz konusu olacaktır diyebilirim. Perşembe günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.